İkincisi, Milsen olarak biz yola çıktığımız zaman, mil-enerjisen olarak dedik ki maneviyat, liyakat, ilkeli sendikacılık. Bakın yaklaşık bir hafta önce, 2 hafta önce biz genel merkez olarak Emrah Bireli Başkanımızın öncülüğünde bir basın açıklaması yaptık. Bakın ilkeden bahsediyoruz. Şunu demiyoruz. Bizim attığımız her adım bize menfaat sağlayacak değil. Biz hakkı savunacağız, ilkeli olacağız. İsterse bize zarar olsun. Örnek veriyorum. Şöyle bir açıklamamız oldu. Dedik ki Türkiye'de kamu kurumlarının iş kollarının yeniden tespit edilmesi, güncellenmesi dedik. Diğer iş kolları, diğer sendikalarımız yanlış anlamasın diye kendi iş kolumuzdan örnek verdik. Dedik ki bizim iş kolumuzun açılımı Enerji, Sanayi ve Madencilik Hizmetleri Çalışanları Sendikası. Bugün bizim iş kolumuzda Devlet Su İşleri, Çaykur ve Türkiye Şeker Fabrikaları gibi 3 tane kurumumuz var. Bu 3 tane kurumun hiçbir tarafı bizim iş kolumuzun açılımına uyan yönü yok. Enerji, sanayi ve madencilik. Hiçbir tarafından tutamıyoruz. Dolayısıyla dedi ki bu kurumların iş kollarının güncellenmesi bunun bize aslında zararı olacak. Bugün bu üç kurumun enerji iş kolundaki üye sayısı potansiyeli 10 binin üzerinde. Biz bunu bile bile bu 10 bin kişinin tarım orman havuzuna aktarılacağını bile bile böyle bir çıkış yaptık. Bu çıkışı niye yaptık? Kuruluşumuzda inandığımız değerler için. İlkelerden bahsettik. Bu ilke bunu gerektiriyor. Eğer biz kendi menfaatimizi yarın öbür gün kim istemez 10 bin tane üyenin kendi havuzunda kalmasını? Tabii ki hepimiz isteriz. Ama adalet yönünden baktığımız zaman bugün bir TEİAŞ'ın ya da bir makine kimya kurumunun sağlık iş koluna bağlanması ne kadar saçmaysa bir şeker fabrikasının enerji iş koluna bağlanması da o kadar saçma.